Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün atlarımız için jimnastik kuracağız buraya. Farklı bir jimnastik. Her birinin arası iki fule. Bunları yaparken ilk öncelikle çalışma olarak biz yerlere de sırık koymayı tercih ettik. Bunların aralarını ölçülü olarak koyduk. Önce sırıklarımızı koyup böyle komple bir dizdik sırıklarımızı. Onun ardından ikişer fule aralıkla manilerimizi koyacağız. Bu jimnastik tamamen atlarımızın çalışmasına, engel atlamasına yardımcı olmak için, yani ön omuzlarını güçlendirmek için, arka bacağını güçlendirmek için, atlayış kabiliyetini geliştirmek için kurduğumuz bir çalışma. Bunu yaparak atlarımızın daha dikkatli ve daha güçlü olmasını hedefliyoruz. İnşallah da hedeflediğimiz gibi olacak. Jimnastikte ne kadar çok mani olursa at o kadar daha fazla kendini zorlayacaktır. Manilerin çok yüksek olması önemli değil. Önemli olan atın ardışık bir şekilde ayaklarını topluyor ve çekiyor olması. Bu ona bir kabiliyet kazandıracak süreç içerisinde. Tabii çok fazla yapmıyoruz bunu. Haftada bir ya da iki haftada bir kere gibi bu çalışmaları yapıyoruz. Atlarımızın engel atlama becerisi kazanması için çok güzel bir çalışma. Jimnastiğimiz hazır. Atımız en baştan giriyor. En başta iki fule tanzim sırıklarımız var. İki fule tanzim sırıklarından sonra yine ara iki fule, tekrar iki fule, tekrar 2, 2, 2 diye gidiyor. En son atladıktan sonra yine iki fule tanzim sırığımız var. Bunların hepsi, bu sırıkların hepsi atın mani öncesi ve sonrası kendini daha iyi organize etmesi için ve daha da dikkatlenmesi için kurduğumuz sırıklar, koyduğumuz sırıklar. Ya biz güzel bir çalışma olduğunu düşündüğümüz için böyle bir çalışma düşündük bugün için. Bakalım kısmetse bugün bu çalışmayı yapacağız. İnşallah atlarımız için de iyi olacak.
Oo. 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 Aferin sana. Hoppa. Aferin oğlum. Good. Tamam. Çok güzel. Harika. Dik vücut. Yumuşak. Dik vücut. Aferin. Evet. Bravo. Yumuşak. Dik vücut. Yumuşak. Evet. Dik vücut. Bravo. Çok iyi Ela'cığım. Süper. Sev atını, harika. Evet, jimnastiğimizi de bitirdik. Bence atlarımızın ikisi de gayet iyiydi. Onlardan istediğimiz işi gayet iyi bir şekilde yaptılar. Performanslar çok iyi, dikkatler çok iyi. Yerdeki sırıklar tamamen işini yaptı bence. Atlarımız inanılmaz bir şekilde onları gördüler, ona göre davrandılar. Çok iyi bir şekilde hem ön ayaklarını hem arka ayaklarını kullanarak jimnastiği tamamladılar. Birkaç tur jimnastiğimizi yaptıktan sonra bugünlük onlarla antrenmanımızı bitirdik. Çok iyilerdi.
Atlarımız gayet iyiydi. Güzel güzel kendilerini sırıklarla birlikte bekliyorlardı. Kendilerini kullanarak güzel bir çalışma elde ettiler.
Mustafa, sen onunla yaparsın. Tamam. Ben de şeye bineceğim şimdi.
Önemli değil.